Bu hal ülkeyi nereye götürüyor? Ne yazık ki bilinmezliğe doğru sürüklenip gidiyoruz. Bu meçhul gidişat bir buçuk asırdır devam etmektedir. Daha ne zamana kadar devam eder bilmem. Ama gerçek şudur ki hiç de iyi bir hal yaşanmadığı gibi gözükmüyor da. Evet, haftanın ilk günündeyiz. Sohbet başlıklarımız meselenin anlam ve önemine ilişkin değişiklik arz etse de özünde ülkenin, devletin ve milletin hali pürmelaline dair hakikatleri haykırıyoruz. Ki bugünkü sohbetimiz hafta sonu faslıyla paralellik arz etmektedir. Bir önceki yazımıza başlık olarak Üstad Bediüzzaman Hazretlerinden esinlenerek bir tek gayem var cümlesini kullanmıştık. Biz de aynı yolun savunucusu olarak dilimizin döndüğü, kalemimizin yazdığı kadarıyla buradan olup bitenleri sizlerin de desteğiyle tebliğ görevini yürüterek aktarıyoruz. Öyle inanıyorum ki sizler de Bediüzzaman Hazretleri o günlerde yaşanan ve yaşatılanlara karşı ne demişse bugün de ümmet olarak, ülke olarak, millet olarak aynısını ifade etmektesiniz. İnancım odur ki bu milletin bir tek gayesi vardır. O da küfürle, imansızlıkla, Bolşevizmle mücadele etmektir. Eğer bu inanç doğrultusunda hareket edilirse işte o zaman gerçekten ülkemize ve milletimize büyük bir hizmet yapmış oluruz. Gaflet vadilerinde yürümek inanan hiç kimseye yakışmaz, kabulde görülmez. Biz de bu itibarla toplumumuzla birleşerek Bediüzzaman Hazretlerinin dediği gibi ey alemi İslam uyan diyoruz. Nitekim Üstad şöyle seslenmişti. Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, beş yüz senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Yoksa toprak gibi sefahet ve şehvet medeniyet sizi emerek yutacaktır. Birleşen su damlaları gibi Kur'an-ı Kerim'in saadet ve selamet mecrasında ittihat ederek sefahet ve rezalet medeniyi süpürüp bu vatana ab hayat olan hakikati İslamiye sularını akıtınız. O hakikati İslamiye sularıyla bu topraklarda iman ziyası altında hakiki medeniyetin fen ve sanat çiçekleri açacak, bu vatan maddi ve manevi saadetler içinde gül ve gülistana dönecektir inşallah. İşte bakınız sevgili izleyiciler, Üstad Bediüzzaman yüz küsür sene evvel nasıl da tane tane hakikatleri haykırarak uyarılarda bulunmuştur. Ki o haykırışı tüm İslam alemini uyandırma gayesini taşımaktaydı. O sesleniş, o uyarış dün olduğu gibi bugün ve öyle inanıyoruz ki kıyamete kadar da devam edecektir.
Çünkü yükselen o ses Kur'an'ın sesidir. Bu sese kulak vermemiz gerekiyor. Tüm mevcudiyetimizde, maddi ve manevi varlığımızda Kur'an'ın sesine uymamız lazım. Aksi takdirde kupkuru vadilerin mecrasında yürüyüp gideriz ve hiçbir hedefe de ulaşamayız. Dolayısıyla Kur'an'ın hükümlerine sarılmamız gerekir. Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetinde emrettiği gibi hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Kur'an bize sesleniyor. Tüm İslam dünyasına sesleniyor. Ne yazık ki bu büyük azametli ilahi sese kulağını tıkayan bir ümmet haline gelmiş durumdayız. Ne oluyor bize? Yazıklar olsun demekten başka bir şey bulamıyoruz. Gençliğin bugün kaçta kaçı ibadete sarılmış dersek verilebilecek cevabımız yok. Çünkü neredeyse toplumda namaz kılma oranı yüzde on beşe düşmüş. Bu rakamlar vahim durumu gözler önüne sermeye yetiyor da artıyor. Onun için kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bireyden tutun da ailenin tümüne, ki aileden tutun da topluma, toplumdan da milletin bütünlüğüne, yetkili ve etkili hükümet birimleri dahil olmak üzere devletin kurumları bir bütünlük içerisinde gaflet uykusundan uyanmamız gerekir. Üstümüze atılmış o ölü toprağını üzerimizden atıp kendimizi silkeleyip Kur'an vadisinde yürümemiz lazım. İman nuruyla Kur'an'la kendimizi buluşturmalıyız. İslamiyet'e hizmet etmemiz gerekir. Yalnızca füruat yetmez. Toplumsal yek vücut olarak İslam'ın ana gerçeklerine sarılmamız lazım. Aksi takdirde hep kaybetmeye mahkum oluruz. Maddi ve manevi kaybımız dünden beter olur. Bu itibarla Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetini her Müslüman her gün okumalıdır ve kendine şiar edinmelidir. Onunla yaşamını dizayn etmelidir. Eğer bu ayet-i kerimeyi tabiri caizse kulağımıza küpe yapmadığımız takdirde İslam dünyası olarak çok geride kalırız. Küfür dünyasının kapısını çalmak zorunda kalıp maddi ve manevi esaret yaşamak zorunda kalırız ki bu da hiçbir Müslümana ve İslam ülkesine yakışmaz. Yeter artık Avrupa keferelerine yem olma halimiz. yediden yetmişe kadar çocuklarımızı okulla tanıştırdığımız gibi Kur'an'la tanıştıralım, din dersleriyle tanıştıralım, ahiretle tanıştıralım. Bilinmelidir ki çocuklar on beş yaşını geçtikten sonra inanç noktasında hiçbir şey öğretemeyiz, kaldı ki başaramayız. Çünkü kalpler katılaşır, vecize bir söz vardır. Ağaç yaşken eğilir. İşte biz de çocuklarımızı bu vecize sözün ışığında yetiştirmeliyiz, onlara sahip çıkmalıyız. Bakınız bugün tarihimizden, medeniyetimizden, özellikle de Osmanlı medeniyetinden bir eser var mı? Yok. Esamisi okunmuyor. Niye? Çünkü batıla ve batıya odaklanıp durduk. Avrupa'dan ithal edilmiş bir eğitim sistemiyle kendi evlatlarımızı ve milletimizi aba ecdadın tarihinden, kültüründen, medeniyetinden, eğitim ve öğretiminden uzaklaştırdık. Neredeyse Allah anlayışını tozlu raflara kaldırmış haldeyiz. Peki bu hal ne olacak ve nereye kadar devam edecek? Milletin sonu ne olacak diye düşünmemek elde değildir. Bu itibarla diyorum ki Kur'an gerçeklerine daima sımsıkı sarılalım, Ve Kur'an'ı kendimize rehber yapalım, önder yapalım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gidelim. En derin saygı ve sevgilerimle.